Hacı Keser burada, başkanının yanında. Hacı Keser burada, başkanının yanında. Hacı Keser burada, başkanının yanında. Hacı Keser burada.
Değerli akrabalarım, dostlarım, arkadaşlarım, hepiniz hoş gelmişsiniz. Bugünümüz en güzel günümüzdür. Zeynel Başkan'a ve Mehmet Kuş'a destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah hepinize razı olsun.
Bu güzel günde Hacı Keser kardeşimiz, bizim akrabamız, medar iftiharımız, Urfa'nın her yerinde var Hacı Keser. Her yerinde var. Sebze aldığınız yerde her yerde görürsünüz Hacı'yı. Belediye başkanlığı ben yaptığımda bunların hiçbirisi yoktu. Bu makamlar gelip geçecek. Onun için herkes Allah aşkına sizden rica ediyorum. Herkese gidin. Herkese söyleyin. Bu fesatçılara, bilmeyenlere bir ders vereceksiniz ki bir daha bu memlekete gelmesinler. Ben bir abiniz olarak, bir kardeşiniz olarak. Şimdi bu Zeynel Abidin, Mehmet Kuş bize emanet. Biz Sayın Tayyip Erdoğan'ın emrindeyiz, askerleriyiz. Bu olmasa biz ne olurduk? Ne olurduk ya? Allah sizden razı olsun. Tayyip Bey şimdi sesinizi oradan duyuyordur. Onun için hepimiz bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Beraber olacağız. Bunlara ders verin. Bunlar nemalandı.
Biz iki bin on dokuzda da burada aynı cümleyi kullanmıştık. iki bin yirmi dörtte de kullanıyoruz. Biz bu memlekette Zeynel Başkan'ı, Recep Tayyip Erdoğan'ı hiçbir güce, ama hangi güç olursa biz onlara ezdirmeyeceğimizi, onlara yedirmeyeceğimizi söylemiştik. Elhamdülillah iki bin on dokuzda rekor bir oyla Cumhurbaşkanımızın karşısına yüzde altmış bir buçuk oyla çıktı Sayın Zeynel Başkanımız. Ben bugün az önce Feyyaz amcamın anlattığı gibi, Mehmet Başkanımın anlattığı gibi, şimdi Zeynel Başkanım da anlatacak. Bu trene binip bu trenden nemalanan, bu trenden faydalanan bir sürü insan oldu. Hepsi partisinden, davasından vazgeçti. iki bin on dokuzda da Hacı Keser amcam encümen listesinde olmadı. Yine ofisini açtı. Zeynel Başkanımızın, Mehmet Kuş Başkanımızın, Recep Tayyip Erdoğan liderimizin arkasından bir saniye bile ayrılmadı. Mehmet Boğal Kirvemizin, başkanımızın dediği gibi bu partiye küsmek yakışmaz. Recep Tayyip Erdoğan'a ihanet etmek yakışmaz. Zeynel Başkan'ı yalnız bırakmak hiç yakışmaz.
Değerli kardeşlerim, Nasip olursa iki hafta sonra beş yıllık görev süremizi tamamlamış olacağız. Şimdi ne Büyükşehir, ne Eyyübiye Belediyesi, ne de Ak Belediyeler hiçbir bahanenin arkasına sığınmadılar. Eyyübiye'ye gerçekten devasa yatırımlar yaptı. Ben şimdi sizlere yapmış olduğumuz projelerin hepsini anlatarak zamanınızı almak istemiyorum. Efendim yok semt pazarlarıdır, gençlik merkezleridir, eğitim merkezleridir, sıfır atıktır, sera kentimizdir. Şimdi size üç projeden bahsetmek istiyorum. Üç proje. Ama şöyle bir fikir jimnastiği yapalım. Amcalarımız, büyüklerimiz burada bizden daha iyi bilirler. Son yirmi beş yıla geri dönelim. yirmi beş yıl içerisinde, yirmi beş yıl ve bugün itibariyle Allah aşkına hangi belediye başkanının bir eseri var? Ahmet Bahçıvan hariç. Allah razı olsun Ahmet Bahçıvan başkanımızdan yeraltı sorunu değil mi? Kanalizasyon sorunu, içme sorunu, altyapıyı halletti. Biz kendisine minnettarız.
Bize içme suyunu getirdi, içme suyunu.
Bunun dışında Allah aşkına bana diğer belediye başkanlarının bir tane eserini sayın.
Ben sayayım başkan. Gelen götürdü zaten. Hepsini.
Bir tane. Bakın şimdi biz size kaç tane eser sayacağız. Toplumsal sıkıntıları giderecek projelerden bahsediyorum. Biz şahısları, şahıslar için çalışmadık. Aileler için çalışmadık. Biz Eyyübiyeli kardeşlerimiz için çalıştık.